Yaşamadan hiçbir şey bilemezsin. Söyler misin çölde susuz kalmak nasıl? Ya da su altında havasız kalmak. Bir ömür karanlık bir zindanda ışıksız kalmak. Aslında bu sorulara verilecek en doğru cevap bu hayatta sensiz kalmak. Damarlarımda kanın durduğu gibi, nefesimin içten içe çekildiği gibi, gözlerimin karardığı an anlarım ki ölüm geldi. Şimdi sen mutlusun, ben suskun. Sen hayatını yaşıyorsun, ben yorgun. Sen gülüyorsun, ben üzgün. Sen yarınını düşünüyorsun, ben ölümü. Aslında hiç olmadı yarınım, ne de geçmişim. Sen olmuşsun ellerin, bense meyhanelerin. Doldur be meyhaneci, boş kalmasın kadehim. Son günümde son sözlerim, dinler misin meyhaneci? O gitti ya, yaşadığımız günler geldi aklıma ve son sözleri geçmişinde mazin olayım dedi ve unut beni dedi. Unutmak kolay mı meyhaneci? Kaç şişe geçerse geçsin üstünden, koparıp atamam o şerefsizi içimden. İçimde, içimde yanar ateşi meyhaneci, yandı ve sönmek bilmedi. Sen doldur meyhaneci, doldur, bu gece yolumuz budur. Gözde yaş kalmadı, damarda kan durmadı. Ben düşünmesem de o kahpe sevdiğimdir deyip de kalbim unutmadı. Sayfalar yetmedi, duvarlara yazdım ismini ve derdimi. Benim bitmeyen derdim sensin sevgili. Şimdi söylesene, unuttun mu o günleri ve kurduğumuz hayalleri? Sadece sevdim, bilmesini istedim meyhaneci. Kahpece bir sebepten beni silip de gitmesin. Tamam anladık, benim kadar sevmedi. Bari bu kadar basit yalanla gitmeseydi. Ben yaşamışım bunca zaman hayaliyle. Bana yaşattığı bir gün de yeter be. Geleceğim de o olmasa da ben yine hayaliyle. Şimdi soruyorum kahpe sevgili sana. Sen seni benden alabilirsin de. Hadi bak da gözlerime.
Alsana içimdeki seni. Ben anladım, sevmedin, sevemedin sen beni. Unutma sana söylediğim şiiri. İnsan sevecekse ölümüne sevmeli. Şimdi ben de öldüm, hakkım sana helal olsun. Bir gün, elbet bir gün aklına gelirsem ardımdan Fatiha okursun. Şimdilik sana son sözüm bu olsun. Sakın geri dönüp de yaramı deşme. İçimde en acı beni bulursun. İşte o zaman söyleyeceklerimi nah okursun. Yürek dayanmaz şu halime, bir bak da güneş olursun. Ama ben öldüm, şimdi son hatıram, onu da sen okursun. İş işten geçti, beni ararsan toprak altında bulursun. Sakın beni düşünme, ruhsuz bir beden karşında bulursun. Sen bana çektirdin ya, Allah'ından bulursun şerefsiz. Allah'ından bulursun kalpsiz.
Beni yanlış anlama Cemile. Seni canımdan çok seviyorum. Bu yüzden benim acılarımı paylaşmanı istemiyorum.
Senin derdin benim derdim Ferdi. Seni çok seviyorum.
Ah seni sevip sensiz olmak ıstıraptır, acıdır. Seni sevip sensiz olmak ıstıraptır, acıdır. Bir bakışın, bir gülüşün gönlümün ilacıdır. Bir bakışın, bir gülüşün gönlümün ilacıdır. Yaralıyım, dertliyim, doğuştan kederliyim. Öyle başımı döndürdün ki bu alemin neresindeyim? Ah, yaralıyım, dertliyim, doğuştan kederliyim. Öyle başımı döndürdün ki bu alemin neresindeyim? Elimde değil ki seni düşünmemek, elimde değil ki seninle ölmemek, elimde değil ki seni düşünmemek, elimde değil ki seninle ölmemek. Öyle bir çile ki bu elimde değil feryat etmemek. Öyle bir çile ki bu elimde değil ki feryat etmemek. Yaralıyım, dertliyim, doğuştan kederliyim. Öyle başımı döndürdün ki bu alemin neresindeyim? Oh, yaralıyım, dertliyim, doğuştan kederliyim. Öyle başımı döndürdün ki bu alemin neresindeyim?
Yaşamadan hiçbir şey bilemezsin. Söyler misin çölde susuz kalmak nasıl? Ya da su altında havasız kalmak. Bir ömür karanlık bir zindanda ışıksız kalmak. Aslında bu sorulara verilecek en doğru cevap bu hayatta sensiz kalmak. Damarlarımda kanın durduğu gibi, nefesimin içten içe çekildiği gibi, gözlerimin karardığı an anlarım ki ölüm geldi. Şimdi sen mutlusun, ben suskun. Sen hayatını yaşıyorsun, ben yorgun. Sen gülüyorsun, ben üzgün. Sen yarınını düşünüyorsun, ben ölümü. Aslında hiç olmadı yarınım, ne de geçmişim. Sen olmuşsun ellerin, bense meyhanelerin. Doldur be meyhaneci, boş kalmasın kadehim. Son günümde son sözlerim, dinler misin meyhaneci? O gitti ya, yaşadığımız günler geldi aklıma ve son sözleri geçmişinde mazin olayım dedi ve unut beni dedi. Unutmak kolay mı meyhaneci? Kaç şişe geçerse geçsin üstünden, koparıp atamam o şerefsizi içimden. İçimde, içimde yanar ateşi meyhaneci, yandı ve sönmek bilmedi. Sen doldur meyhaneci, doldur, bu gece yolumuz budur. Gözde yaş kalmadı, damarda kan durmadı. Ben düşünmesem de o kahpe sevdiğimdir deyip de kalbim unutmadı. Sayfalar yetmedi, duvarlara yazdım ismini ve derdimi. Benim bitmeyen derdim sensin sevgili. Şimdi söylesene, unuttun mu o günleri ve kurduğumuz hayalleri? Sadece sevdim, bilmesini istedim meyhaneci. Kahpece bir sebepten beni silip de gitmesin. Tamam anladık, benim kadar sevmedi. Bari bu kadar basit yalanla gitmeseydi. Ben yaşamışım bunca zaman hayaliyle. Bana yaşattığı bir gün de yeter be. Geleceğim de o olmasa da ben yine hayaliyle. Şimdi soruyorum kahpe sevgili sana. Sen seni benden alabilirsin de. Hadi bak da gözlerime. Alsana içimdeki seni. Ben anladım, sevmedin, sevemedin sen beni. Unutma sana söylediğim şiiri. İnsan sevecekse ölümüne sevmeli. Şimdi ben de öldüm, hakkım sana helal olsun. Bir gün, elbet bir gün aklına gelirsem ardımdan Fatiha okursun. Şimdilik sana son sözüm bu olsun. Sakın geri dönüp de yaramı deşme. İçimde en acı beni bulursun. İşte o zaman söyleyeceklerimi nah okursun. Yürek dayanmaz şu halime, bir bak da güneş olursun. Ama ben öldüm, şimdi son hatıram, onu da sen okursun. İş işten geçti, beni ararsan toprak altında bulursun.